Hanımcılık nedir? Uzun birliktelik eşittir mutlu birliktelik denklemi yanlış bir denklem. Hanımcılığı doğru yol olarak benimsemeye başlamışlar.
Ataerkil toplum ne söylüyor?
Bağımsız ve güçlü bireyleriz. Tabii ki bağımsızsın. Öyle davrandığı zaman kadın mutlu oluyor sanıyorsunuz. Hayır, selam millet, araba sohbetlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hayır, olmuyor.
Bugün keçeliylesiniz. Keçeliylesiniz söylemesi bazen çok zor oluyor adamı. Yine süper bir konuyla devam ediyoruz. Konumuz hanımcılık. Hanımcı erkek mutlu mudur? Ne derler de ecnebiler? Happy wife, happy life. Bu kavram doğru mudur? Hanımcılıkla bir yere varabilir misiniz? Bunların hepsini konuşacağım.
Bir şeyi yapmaktan korkuyorsan, o şeyi düşünmek sana heyecan veriyorsa, hatta o değişiklik seni tedirgin ediyorsa, tebrik ederim, yapman gereken şeyi buldun. Konfor alanından çık.
Hanımcılık nedir? Her zamanki gibi nedirle başlıyoruz. Hanımcılık nedir? Hanımcılık şudur. Şöyle tanımlanıyor kadınlar tarafından. Mutluluğun anahtarı, mutlu ilişkinin sırrı, uzun birlikteliğin sırrı. Öncelikle eğer beni yeterince dinlediyseniz siz de bu konuda bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Uzun birliktelik eşittir mutlu birliktelik denklemi yanlış bir denklem. Uzun birliktelik olması onun çok başarılı ve sağlıklı bir ilişki olduğu anlamına gelmiyor. Bunu önce oturtalım. Bunu oturttuk mu? Mükemmel. Hanımcılığı sürekli kadınlar pompalamaya çalışıyor. Sürekli. Ve kadınların fikirlerinin artık çok fazla zorla insanların üstüne bastırıldığı bu toplumda feminen düzeyle yetişmiş erkekler de hanımcılığı doğru yol olarak benimsemeye başlamışlar. Bu çok üzücü, çok kırıcı. İlişkiler için çok kötü, erkekler için çok kötü ve kadınlar için de çok kötü. Neden? Geleceğim. Hiçbir kadın hanımcı erkek istemez. Ama öyle demiyorlar işte. Anlatacağım hemen. Erkekler için hanımcılık nedir? Hanımcılık... Ya bir kere kim çıkarttı bunu ya? Hanımcı. Yani nereden çıktı hanımcı? Hanımcı olmak baylar, işte kadını mutlu etmek, ona iyi davranmak, ona bakmak, ona sahip çıkmak değildir. Benim bu söylediklerim alfa erkek özellikleri. Kadını mutlu etmek, kadının el üstünde tutmak. Bunlar alfa erkek özellikleri. Ama hanımcılık dediğin şey tamamen beta erkek oyunu mu desem, stratejisi mi desem.
Tamamen bir beta stratejisi hanımcılık. Hanımcılık aslında şu. Kadından o kadar çok korkuyor ki, kadını hayatının merkezine o kadar almış ki, kadının fikrinin aksine bir fikir belirtemiyor. Kendi isteklerini söyleyemiyor. Kadın bir yerde yanlış olduğunda bunu söyleyemiyor. Yani asalak gibi, kadının bir uzvuymuş gibi, sanki partneri değil de kadının bir uzvuymuş gibi, kuyruğuymuş da diyebilirsin buna. Kuyrukta bir uzuv sayılır herhalde, insanlarda olmasa da hayvanlarda var. Kadının bir kuyruğuymuş gibi onun izinden gidiyor. Hanımcı erkek bir kadın gölgesi aslında. Kadının gölgesidir. Başlı başına bir erkek değildir. Erkeksi özellikler göstermez. Neydi erkeksi özellikler? Karar vericilik, sorumluluk alma, sorun çözme, korumacılık, ailesine sürekli yardımcı olma, destek olma. Bunlar erkeksi maskülen özellikler. Sürekli kötülenen o maskülenlik var ya, toksik maskülenite, işte dünyanın sonunu getirdi, ataerkil toplum falan. Ataerkil toplumun söylediği şey, telefon tutacağım çok iyi çalışmadığı için, biraz eskidiği için, biraz kirlendiği için yerde unutmuşum. Düştü. Neyse ki yumuşak halıya düştü. Her zaman bu arada arabanızı seviyorsanız halı paspas kullanın. Havuz paspas diye bir şey çıkartmışlar. Saçmalığın daniskası. Hem hiç estetik değil, kullanışlı değil, saçma sapan bir şey. Halı paspas candır. Bir de beyaz halı olursa tabii ki de eşek değilsen kirletmeyeceksin. Oldukça şık duruyor. Neyse, ne diyorduk? Ataerkil toplum ne söylüyor? Ailenize sahip çıkın. Kadınınızı koruyun, kollayın. Ona yardımcı olun. Böyle şeyler söylüyor. Yeni düzen ne diyor? Bizim korunmaya, kollanmaya ihtiyacımız yok. Biz onlar kadar bağımsız ve güçlü bireyleriz. Tabii ki bağımsızsın. Ama bu söylemler, bu fikirler senin doğana aykırı. Çünkü sen de aslında en dejenere olmuş birey bile bu düzeni istiyor aslında. Yani en erkekler kapatılsın, uf erkolardan bıktım diyen Twitter kızları var ya, onlar bile aslında şunu istiyor. Benim, beni seven, kollayan bir erkek arkadaşım ya da kocam olsun. Maskülen özelliklere sahip, yanımda güvende istediğim, sorumluluk alsın, sorunları çözsün, hayatımı kolaylaştırsın. Hepsi aslında bunu istiyor. İster, istemek en doğal hakkı. Çünkü böyle yaratılmış. Böyle bir varlık. O yüzden Bunlar ters. Yani bu hanımcılık denen şey insanın doğasına ters. İnsanın doğasına ters olduğu için kadını da mutsuz eden bir şey. Yani siz sanıyorsunuz ki erkek hanımcı olduğunda, iyiliş edildiğinde, hiçbir şekilde varlık göstermediğinde ve tamam aşkım, tamam canım, tamam bebeğim. Tabii onlar böyle güzel bir ses tonuyla söylemiyor. Tamam aşkım. <laughs> Böyle davrandığı zaman kadın mutlu oluyor sanıyorsunuz. Hayır, olmuyor. Kadın aksine çok daha mutsuz oluyor. Kadının içinde şöyle bir savaş var. Bir erkekle birlikte olduğunda, isteyerek değil asla, bilinçli olarak değil, ama içinde bunu yapıyor ve bu savaş dönüyor. O da şu: ben bu erkeği kontrol altına alabilir miyim? Ben bu erkeğe sözümü geçirebilir miyim? Yetkileri, ipleri ben elimde tutabilir miyim? Bunu denemek istiyor kadın ve sürekli bunun için mücadele ediyor. Bunu başardığında da çok mutsuz oluyor kadın. Garip değil mi? İlginç geldi. Ama böyle. Uzun ilişkideki erkekler varsa, öyle bir şey isteyen erkekler, şu an burayı çok iyi dinleyin. Kadın sürekli sizin erkeksi maskülen özelliklerinizi yok etmeye çalışacak. Maskülenliği sevmediğinden değil bu. Bu bir test. Sen bu özellikleri koruyabiliyor musun? Bunu görmek istiyor. Çünkü hayatın içinde, hayat şartlarında senin özelliklerini yok edecek olaylar yaşanabilir. Çok kötü bir şeyler gelebilir başına. Belki işin batar, iflas edersin, zor durumda kalırsın. Belki atıyorum ailenden birini kaybedersin. Böyle kötü durumlarda sen güçlü durup sorumluluk almaya devam edebiliyor musun? Yoksa hemen yıkılır mısın? Bunu görmek istiyor kadın. Gerçekten güçlü müsün? Bunu görmek istiyor. E bunu da olay anında görürse iş işten geçmiş olacak. O yüzden kendisi seni test ediyor. Bakıyor güçlü müsün? Dayanabiliyor musun böyle şeylere? Eğer dayanamıyorsan, yani tamam aşkım, tamam hanımım moduna giriyorsan, hanımcı oluyorsan, kadın anlıyor ki aa, bu erkek güçlü bir erkek değil, kendi sözünü geçiremiyor ve sana karşı olan çekimi kaybolmaya başlıyor. Sana karşı olan çekimi kaybolduğunda ne oluyor? Ya senden ayrılıyor ki şükretmen gerek Allah'a böyle bir şey olursa. Çok şükür demen gerek. Ya da Diyelim ki evlendiniz. Sana saygısı olmayan bir kadınla. İlişkide ipleri ben tutacağım diyen bir kadınla. Geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun. Hayatını sana zindan eder. Ne derler hani? Bin kağıt kesiğiyle ölmek derler ya. Bir milyon kağıt kesiğiyle ölmek gibi düşün bunu. Her gün bir kağıt kesiği daha atar sana. Sana olan saygısı her geçen gün azalır. Sen de dersin ki hanımım bana böyle davranıyor. O zaman benim onu mutlu etmek için onun isteklerini daha çok yapmam lazım. Daha çok <laughs> hanımcı olmam lazım. Zaten hanımcı olduğun için işler bu raddeye geldi. O yüzden kurtulursan şanslısın. Mesela şu vardır. Kadın olay çıkartır, bağırır, çağırır, trip atar günlerce, telefonları açmaz falan. Erkek de geri zekalı olduğu için ne yapar? Alır eline kocaman bir çiçek, işte abartıyorsa biraz meşaleler falan, sprey boyayla sokağa yazı yazanlar da var ya, görmüştüm geçen Beşiktaş'ta yere yazmış. Ece seni çok seviyorum. <laughs> Neyse, böyle hareketlerle trip atan kızın evine kadar gider, ona hediyeler alır. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Kadın şunu anlamış oluyor. Demek ki ben trip atarsam ben ilgi göreceğim. O zaman ne zaman ilgi görmek istersem ben trip atayım. İyi bir şey mi sence bu? <laughs> Sence bu davranış mantıklı bir şey mi? Hanımcıysanız eğer ve ipleri elinizden kaçırdıysanız ne yapmalısınız? Anında o hanımcılığı bırakacaksın. Anında bırakacaksın. Ve bir ilişki içindeysen, uzun süredir hanımcıysan, hanımcılığı bıraktığında kadından çok sert tepkiler alabilirsin. İşte sana ne oldu, sana ne bu hareketler, ne bu haller. Bir de kadınlarda şu vardır, hanımcılığı sanki olması gereken ahlaka ve görgü kurallarına uygun ideal şeymiş gibi göstermeye çalışırlar ve seni suçlarlar hanımcılığı bıraktığında. Böyle olmaz. İşte ilişki içindeysek ona göre davranacaksın. Şöyle de böyle de. Sen yine de buna rağmen uymazsan buna, yani kendini hanımcılıktan, ezilmekten, saygısız bir hayattan kurtarmak için çabalarsan, kadın ilişkiyi bitirmek isteyebilir. Bu da son testidir. Kadın ilişkiyi bitirmek istediğinde sen eğer muhtaç bir şekilde ay aşkım tamam ne olur bitirme, ben kendimi düzelteceğim bıdı bıdı dersen bitti. Saygı bitti. O bütün çabanın hepsi çöp. Ama sen artık bu hanımcılıktan kurtulduğun zaman ilişkinin bitmesini de göze alabiliyorsan, gerçekten güçlü bir erkek olduysan, şimdiye kadar yaptıkların rol değilse eğer, dersin ki tamam, Bitir ilişkiyi. O zaman gerçekten kadın anlar senin artık hanımcı olmadığını, artık senin zavallı bir beta olmadığını o zaman anlar. Ve o zaman ne olur biliyor musun? Sana olan o kaybettiği saygı, kaybettiği sevgi, ilgi, arzu var ya, hepsi bir anda yeniden canlanır. Pup diye pike eder böyle. Pike tepe yapmak. Böyle grafiklerde falan kullanılır. Yine gücünü kazanmış olursun. Bu gücü kaybetme. Hanımcılık sorunun çoğu zaman ilişkilerin başında başlar. Sonradan da olabilir. Ama ilişkinin başında sıkı tutarsanız eğer, bu hanımcılık tuzaklarına düşmezseniz ve güçlü duruşunuzu ilişkinin başında sergilerseniz eğer, çoğu zaman öyle devam eder ilişki. Ama eğer ki başında hanımcı kalırsanız, beta kalırsanız, pasif kalırsanız, sözünüzü geçiremezseniz, devamında bunu düzeltmeye çalıştığınızda az önce anlattığım gibi olur ve ilişki biter. O yüzden eğer sağlıklı bir ilişkin devam etsin istiyorsan en başından kurallarını sıkı koyacaksın. Kadın bu bahsettiğim testleri ilişkinin en başında da yapabilir, birinci yılında, beşinci yılında da yapabilir. En beklemediğin anda da gelebilir. En başında testleri sana yaptığı anda açık açık diyeceksin ki ben böyle bir şeye izin vermiyorum. Bana böyle davranma. E bunu duyunca sana ilgisi varsa hop senin çerçevene girer. Çerçeveyi diğer videolarda anlattım. Tomassi'nin dokuz Demirden Kanunu'ndan bahsettiğim videolar kanalımdaki diğer araba sohbetlerinde, onları da izlemeni öneririm. Çerçevene girer ve bundan sonra daha sorunsuz, daha mutlu bir ilişkiniz olur. Çerçevene girmek istemezse o zaman ben yokum diyebilir. Bunu dediği zaman da kadını kaybetmekten hiç korkmadan tamam sen yoksan ben varım, hayatıma kendi başıma devam edebilirim demen gerekiyor. Çok güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Uzun zamandır paylaştığım en harika video olduğunu düşünüyorum. Dinlediğin için teşekkür ederim. Videoya beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Umarım faydalı olmuştur diyecektim ama faydalı olduğunu adım gibi eminim eğer sonuna kadar dinlediysen. Seni seviyorum. Görüşürüz.
Hayatını değiştirmek istiyorsan hemen başlamalısın. Bir gün değil, bugün.